Özde geldi bana. Haydi bakalım. Aa Özde. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim Uğurkan Bey, siz nasılsınız?
Sağ olasın. Özdeciğim, yetişkin bir Özde hırsından ötürü kolyeyi alabilir.
Evet.
Kızlar potaya girmemi beklerken ben bugün kolyeyi alacağım diyor. Hadi bakalım.
Diyeceğim.
Sol taraf sesli güldü.
Bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten dedi mi bunu?
Dedim, niye demeyeyim?
Gerçekten mi dedi?
Evet.
Ben şaşırdım şu an yani, pardon ya.
Yani biz 16 puanlar, 20 puanlar arasını kapatıp kolye almış yarışmacılar gördük burada sonuçta.
Yani bunu ben niye yapmayayım ki?
47 şimdi o.
Doğru, doğru.
Ya öbürünün çok kötü gelmesi
Niye çok güldü?
Bir şey diyeceğim, bugün potaya girecek, ondan mutluyum ben.
lazım hemen.
O kadar konuştu konuştu haftalardır, ezmeye çalıştı bizi. Hiç potaya girmeyecekmiş gibi.
Şu kıyafetle mi potaya girecek?
Nasıl bu kadar eminsin?
Emin olmak istiyorum çünkü Kemal Bey, o kadar.
Emin olduktan sonra bence bu tarz açıklamalara gitmek lazım.
Yok, şu anda da yapabilirim çünkü puanları...
Yap hadi dinleyelim o zaman. Sonra sonunda belki sen haklı çıkarsın. Belki biz güleriz.
Bir şey diyeceğim, puanları düşük. Şu an neden kolye alacağını düşüneyim ki? Benim için en mantıklısı potaya girmesi ki öyle görünüyordu.
Ya Rabia tüm gün puanları en düşük. Rabia'nın tüm gün bugün kolyeyi ben alacağım dedi. Ben deyince mi sorun oluyor yani?
Ben ona esprisine dedim bu arada herkesle.
O da ciddi olarak demiştir eminim.
Ben esprisi yaptım ama alabilirim.
Yalnız gerçekten ya.
Kemal Bey şimdi Rabia gideceğini çok emin ya. O yüzden diyor ki sallayayım ne söylersen söyle.
Son cümlelerimi kuruyorum nasılsa Allah ne verdiyse
İçim
Yok.
diyor.
Aynen öyle.
Tüm kızlar bugün potaya gireceğimden %100 eminler yani. Kesin.
Rabia 38 puan.
Şu anki tablo onu gösteriyor. Çok büyük bir şey olmazsa. Birileri çok kötü, sen de çok iyiysen ancak aradaki fark kapanıyor ya.
Ya Özde çok mu yüksek Kemal Bey? Ne istiyorsunuz gideyim mi?
Yani şimdi mesela bugün 10 puan üzerinden değerlendirildiği için özür diliyorum Uğurkan.
Gireceğim yani Seray Hanım.
Yok yok, rica ederim.
Rabia 38 puan, Özde 47, Rümeysa 47, Dilara 47, Birben 49, Sabiha 54, Tuğçe 62 puanda. Burada şu an endişe etmesi gereken şu an en büyük yarışmacılardan birisi, hatta teki sensin.
Tek olduğumu düşünmüyorum. Ben düşüksem 10 puan üzerinden değerlendiriliyorum. Bir saniye, ben vedalaştım dün zaten. O çok farklı bir konu.
Kimle?
Genel olarak ya esprisini yapıyorum. En kötüsünü düşünüyorum ki.
Bugün de biz de vedalaşırsın belki.
İnşallah.
Ya neden Kemal Bey? Niye gidiyorsun ben?
Yani parlak bir puan almazsan gidişat o yönde çünkü, o yüzden.
Puanın düşük çünkü.
Tamam, ben de en iyisini düşünüyorum şu anda.
4 tane ödülünle böyle yaldır yaldır boynuna takar, bileğine takar, o kapıdan çıkarsın.
Bak bugün herkes 10 alsa diye düşün. Böyle konseptlerde güzel şeyler yapıyorsunuz ya.
Bitti.
Sen yine gidiyorsun.
Sen direkt gidiyorsun.
Elenen sensin.
Tam puanla gidersin. Tam puanla gidersin.
10 alıp giden. <laughs>
Rabia, susarlarsa konuşacağım.
10, 10, 10, 10. Sinirlendin. Bomba.
Gidiyor musun?
Gitmeyeyim hocam.
Gitme.
Gitsin hocam, niye gitme diyorsunuz?
Ay gitme kızım. Gitme kal.
Ay bir dakika, daha finali var. Programı yeni açtık.
Ne bileyim gönderdiniz de kızı onun için.
Yok ayol.
Beni de potaya soktunuz.
Yok, ihtimaller üzerinden bahsediyoruz.
Efendim bizden bugünlük bu kadar.
<laughs>
İzleyicilerimize gerçekten
Kendi aramızda konuştuk.
Hoşça kalın.
Siz değerlendirin.
hoşça kalın diyerek.
Efendim, Allah'a
80'leri siz daha iyi bilirsiniz.
Böyle bir şey yok ya.
ısmarladık.
Dakika bir gol bir finale geçtik ya.
Görüşmek üzere. Benim de uçağım vardı.
Seray bir sus.
Evet, 80'lerde Harika Avcı'ya benzemek istermişsin, çok severmişsin. Ben de çok severim. Herhalde biz de çok severiz Harika Avcı'yı.
Evet.
Harikacığım sevgiler diliyorum.
Harikaya selam.
Çok da güzel bir
Çok güzel kadın be.
Çok havalı ve
Çok
kadındır.
güzel bir kadındır.
güzel.
Evet.
Çoktur.
Zamanının efsanelerinden.
En güzel kadınlarından biri.
Evet, çok güzel bir kadın.
Aynen.
Ben çok beğenir ve çok severim.
Ben de sarı saçımı
Çok.
Biraz ona benzemiş havan var onun.
kullanarak gerçekten yani öyle yapmaya çalıştım zaten.
Tabii. Öyle bir havan da var zaten. Şimdi nereye gidiyorsun? Partiye. Hepiniz aynı yere gidiyorsunuz.
Parti. Evet.
Orada buluşacaksınız.
Evet.
Fiyatlarını da bir söyleyelim kıyafetini.
Ayakkabılarım 40 TL. Elbisem, yapay kürküm, gözlüğüm ve çantama 900 TL'ydi, 500 TL verdim. Küpelerim de 30 TL.
Bu 85'ten sonraki kıyafet değil mi?
86-87.
Evet, evet.
Evet.
80'ler gibi karşımdasın. Benim konuşacaklarım bitti. Harika görüyorum seni. Alas mı aldık efendim?
Gerçekten.
Abi çok teşekkür ederim <laughs> katkılarından dolayı. Niye gitti? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet.
Suzan Avcı. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok severim Suzan Avcı'yı. Çok hayranıyımdır. Çok filmlerine bayılarak izlemişimdir. Çok güzel gözüküyorsun Özde. Gerçekten beni o Yeşilçam'ın o filmlerine götürdün. Bu arada Binnaz Avcı'yı da çok öpüyorum. Çok ortak arkadaşımız vardır. Çok da delikanlı bir kızdır Binnaz.
Öpüyoruz.
Severim ben de.
Aynen. Ona da bu arada bir sözüm var. Bundan 2 yaz önce üzerimde Demet Akalın'ın sahnesinde benim üzerimde bir elbise vardı. Böyle fiyongum falan vardı. Hala duruyor Binnaz'cığım. Sana yollayacağım onu. Sözüm söz.
2 sene olmuş artık kız, kaç beden belli mi?
Ama işte nereye yollayacağım? Ama biz hiç görüşemedik, anlatabiliyor muyum? Yoksa ben hemen yollarım.
Ama yollar gerçekten, ben biliyorum.
Evet,
Yollar tabii canım.
Bir yollar hemen hemen.
herhalde ben hemen üstümden çıkarıp veririm.
Ben ondan bir yeni çıkacak bir bizim Kadir'le yapım şirketimizden Ceren diye bir kız çıkartıyoruz. Birkaç tane kostüm istedim, rica ettim sağ olsun kendisinden.
Ki kimseye hayatta yapmam yani.
Vermez. Bana direkt 6 tane muhteşem kostüm yolladı dakikasında.
Canım benim. Sana canım feda. Kostüm ne ya Allah aşkına?
Ne ya, ben bekliyorum hala gömlek. Olsun.
Abi gelecek zaten. 2 senemiz var daha. Dur bekleyelim.
Tabii. <laughs>
Bu arada Binnaz Avcı'nın kuzeni kim? Aydan Şener. Türkiye'nin en güzel kadınlarından biri.
Ya muhteşem aile.
Gerçekten muhteşem aile.
<laughs>
Evet, Aydan'a da selamlar.
Bunlar ne yiyor ne içiyor bu kadar güzeller arkadaş, ben anlamıyorum ya.
Bizim doğulular gibi biraz.
Bizim nesiller.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bizim nesiller şıktır, güzeldir.
Aynen öyle.
Siz kendinize bakın.
Evet Özdeciğim, Çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Gerçekten tamamen 80'lersin. Saçın, kürkün, kılığın, o parlak çorabın, ayakkabıların, topukları, bak, gözlüğün. Aferin sana, muhteşem gözüküyorsun Özde.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gözlüğünü takar mısın?
<laughs> Çok komik değil mi?
Baksana Suzan Avcı şu anda bir şey halinde.
Yıllar yılı dert yolunda ne ilk ne de sonuncuyum. <laughs>
Bak yine.
Bergen tadı da var.
Çok sever.
Ki Bergen de Mersinlidir rahmetli. Bizim komşumuzdu. Çok güzel bir kadındı. Ve sen buraya hepiniz yürürken podyumda sen 80'lerin zengin, zevk sahibi, gustosu olan bir kadın versiyonunu canlandırmışsın. Çünkü 80'ler bakarsan rüküştür.
Hı hı.
Rüküşlük dersen aklına 80'ler gelir. Yani geçenlerde size yaptırdığımız o alakasız parçalarla kombinler mesela 80'lere çok uyar. Ama sen 80'lerin daha az karmaşık bir versiyonunu seçmişsin. 80'lerin jet seti diyebilirim.
Tabii.
Havalı, ekstra havalı görünüyorsun. Çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Tek bence eksik olan şey sedefli bir ruj.
Keşke sürseydim.
Abartıyı sever. Sedefli ruj vardır 80'lerde, mat asla yoktur. Hatta bilirsiniz benim annem de yeşil.
Evet.
Çevirirsin.
Ama kırmızı olur.
Sedef verir sadece. Sadece sedef verir.
Hayır, kırmızı olur veya sedef verir.
Sadece sedef verir.
Aynen.
Yani 80'lerin makyajı parlaktır. Gözü parlaktır, dudağı parlaktır.
Gözüme sim sürdüm zaten.
Gözüne yapmış da.
Evet ama dudakta asla mat bir şey yoktur. Hepsi sedeflidir. Bozar mı? Hayır. Çantan efsane. Ayakın parlak çorap. Renk uyumun muhteşem gözüküyorsun Özde.
Teşekkür ederim.
Aferin kız sana.
80'ler deyince akla gelen ilk şey değil bu üstündeki. Ama ilk şey olmaması kötü bir şey olduğu anlamına gelmiyor. Ben bakınca yine ben dediğim gibi 84'ten 83'ten itibaren hatırlıyorum 4 yaşımdan beri. Böyle çok zengin, çok havalı bir kadın gibi duruyorsun. Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Şimdi ben başka bir yerden bakmak istiyorum konuya. Muhteşem görünüyorsun, orası kesin. Gayet havalı, şık, 80'lerde zengin bir kadın. Güzel. Fakat kızların hepsinde tatlılıklar ve güzellikler olduğu için şunu söylemeye çalışıyorum.
Sen 10, 10, 10, 10 aldın diyelim.
Hı hı.
Diğer kızlar da alırsa ne olacak?
Potadayım.
Üzülmezsin değil mi? Tam puanlı fotoya girince.
Yo, ne yapayım artık? Yani yapacak bir şey yok Seray Hanım hani.
Çünkü puanlarınız çok yakın da o yüzden soruyorum.
Evet ama ben böyle herkesin tam puan alacağını düşünmüyorum.
Bakalım.
Tabii ondan o kadar emin olmamak lazım.
Ha, peki.
Potaya da girebilirsin Özde. Yani sonuçta burası bir yarışma. Potaya girip defalarca çıkmış insanlar, bir yarışmacılar var. Bu da bir başarıdır. Potadan çıkmak. Sonuçta diğer bizim kanalımızda yayınlanan programlara bakarsan, MasterChef'te mesela potaya giriyorlar. Daha bilgili, daha etkin, daha konuya hakim çıkıyorlar. Belki böyle bir şey katar sana.
Ben zaten bugün de söyledim. Eğer potaya girersem ve o potadan çıkarsam zaten haftaya eksiksiz bir Özde getireceğim diye yani.
Bu belki de ihtiyacın olan bir şeydir.
Evet ama yine de girmek istemiyorum.
Bakacağız.
Siz beni yine de sokmayın diye.
Çünkü daha yorulmadım.
Bakacağız.
Enerjim tavan. Bir gün gerçekten yorulursam ve pes edersem o potaya girmek istiyorum.
Maşallah.
Şu an kendime potayı yakıştırmıyorum.
Senin isteğinle olmuyor yalnız.
Yani kendime yakıştırmıyorum yani.
Ya kendisi ona göre bırakırsa yani peşini diye.
Zaten yazıklar olsun bana girersem.
O zaman puanlarımızı not alalım. Sen yapmıştın yorum.
Aldık.
Seni Gülşah.
Peki Suzan Hanım. Suzan Avcı'yı uğurluyoruz.